Protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli öğretmenlerimiz, mutlaka ağaç olsun. Çünkü ağaç varsa resimde bile olsa huzur verir, mutluluk verir, neşe verir, sevgi vardır o resimde derdi.
Çok güzel bir gündeyiz. Hafta sonundayız. Bahar geldi. Cemre düştü, toprağa düştü, suya düştü. Bahar geldi. Bahar diriliştir, heyecandır, tabiatın uyanmasıdır. Yüreğimizde başka bir güzel coşkunun yaşanmasıdır. İşte biz de Yeşil Gaziantep, Yeşil Şehirler, Huzurlu Nesiller diye önemli bir kampanyayı başlattık. Huzurlarınızda Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Allah kendinden razı olsun. Memlekete dair her güzel işte yanımızda liderlik yapıyor, önümüzü açıyor ve bu güzelliğin bizimle birlikte, şehirle birlikte bir model oluşmasına sağlıyor. Allah razı olsun diyorum. Biz geldik gidiyoruz. Yarın siz burada olacaksınız. Memleketin valisi, başkanları, bakanları, doktorları, yöneticileri olacaksınız. Sizin iyi yetişmeniz lazım. Siz bizim en güzel fidanlarımızsınız. Sizi ormana dönüştürmemiz lazım. İşte o yüzden en güzel şiirler doğa üzerine, çocuk üzerine, fidan üzerine yazılıyor. Orhan Veli'den Nazım Hikmet'e o kadar güzel anlatıyorlar ki doğayı, doğayla birlikte fidanı, ağacı. Nazım Hikmet'in benim çok sevdiğim bir dörtlüğü var. Onun içerisinde diyor ki bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçe yaşayalım. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşam elimizde. Dünyayı cennete dönüştürme elimizde. Ne yapacağız? Doğayı koruyacağız. Toprağı koruyacağız, suyu koruyacağız, havayı koruyacağız. Kendimizi koruyacağız. Yüce Mevlam büyük bir ekosistem kurmuş. Her şey bize emanet. Canımız bize emanet. Ailemiz bize emanet. Doğa bize emanet. O yüzden dünya artık ekonomik kalkınma demiyor. Sürdürülebilir kalkınma diyor. Ama sürdürülebilir kalkınmada neyi başa koyuyor? Çevresel kalkınma. Çevreyi koruyarak kalkınmak zorundayız.
Bir can suyu getirsenize. Can suyu getirin. Tabii getirin can suyu. Teşekkürler.
Bir dikili ağacımız oldu değil mi şimdi?
Evet hocam. Bizim öğrencilerimiz paylaşmak rica ederim.